Yepyeni bir Football Manager videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir içerikte karşınızdayım. Bundan sonra yabancı içerikler adı altında sizlere yabancı kişilerin yaptığı hazır taktikleri inceleyip hangileri başarılı oluyor, hangileri daha doğru, hangileri söylenilen verimi verebiliyor, bunları inceleyeceğiz. Kısacası yabancıların yaptığı taktikleri hep beraber görmüş olacağız. Siz de eğer kendinize uygun görürseniz bu taktikleri kullanabileceksiniz. Öncelikle 4-2-4 Irish FM 4-2-4 taktiğiyle başlayacağız bugünkü serimizin ilk içeriğine. Bir Gegenpress oyun sistemi anlayışıyla çıkmış taktik karşımıza 4-2-4 formasyonunda asimetrik bir diziliş var. Forvet'te fırsatçı golcü kullanmış. Sol kanatta kanat oyuncusu hücum, sağ kanatta kanat forvet, arkasında da gizli forvet. Bunu tabii ki de biz öncelikle ben de deneme amaçlı Trabzonspor takımında deneyeceğim bu taktiği. Taktiğe baktığımız zaman taktik incelediğimde ilk başta indirmeden önce incelediğim zaman taktikte diyorlar ki her takımlar için meta bir taktik ve per game artı 4, yani her oyun her maç 4 gol atma garantili taktik diye belirtmiş. Çok iddialı. Biz de bakalım bu iddiası doğru mu? Gerçekten öyle mi oluyor? Sizlerle bugün bunu göreceğiz. Orta sahamızda Regista ve ön libero, sağ bek, kanat bek, hücum, sol bek, kanat bek, savunma. İki tane pasör, bir tane de libero kaleci destek rolü var. Takım yapısı çok katı. Oyun anlayışımız pozitif olmuş. Buraya talimatlara baktığım zaman savunmanın üstüne git sağ kanattan, çünkü kanat bek hücumumuz var. Muhtemelen sağ kanat tarafını daha çok kullanacağız gibi duruyor şu anda. Kısa paslı bir oyun anlayışımız var. Pas şeklimiz var. Yerden orta yapıyoruz kısa paslı olduğu için. Geçiş oyununda Gegenpress zaten hem pres hem kontra atak hem de hızlı topu hızlıca elden çıkartıp hızlı bir yüksek tempoyla sonuca gitmeye çalışan bir taktik. Top rakipteyken kısmına geldiğimizde kaleciye baskımız var. Pres şiddetimiz çok yüksek. Topa dal ve daha sık önde savun. Klasik bir Gegenpress anlayışı. Ben de hemen sizlerle birlikte hızlı seçim yapıp oyunu hiç dokunmadan oyunun kendi yapay zekasına bırakarak oyunu simüle edeceğim. Bir sezon simüle edeceğiz. Bakalım taktik ne olmuş? Trabzonspor bir sezonda şampiyonluğa ulaşabilmiş mi? Taktiğin iddia ettiği şekilde 4 gol atabilmiş miyiz? Acaba gerçekten her takımda meta bir taktik mi? Bunu inceleyeceğiz. Oyunu simüle ediyorum. Sezon bitiminin ardından görüşeceğiz. İstatistiklere bakacağız. Analizi yapacağız. Simüle ettikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sezonluk simülasyonun ardından tekrardan beraberiz. Bakalım Trabzonspor bu taktikle neler yapmış? Hep birlikte inceleyelim. Öncelikle taktik kısmına giriyorum.
Böyle bir ilk 11 çıkmış. Taktik kısmına hani hızlı seçim yaptım fakat dokunmadım. Rastgele yapsınlar diye. Hiçbir şekilde dokunmadım. O yüzden hani tamamen oyunun yapay zekasına bıraktım. Nasıl bir şey yapacak diye. Genelde böyle oynamış ve uyum sağlanmış. Burada Nicolas Pepe'nin 10 gol attığını görüyorum. Fontas'ın 17 golü var. Bakasetas 20 gol atmış. Gerçekten çok fazla gol sayısı. Benkovic keza stoper olarak 6 golle katkı vermiş. Visca'nın 4 gol katkısı var. Umut'un 3 gol katkısı var. Bardi'nin 4 gol katkısı var. Diğer oyunculara baktığım zaman Maxi Gomez zaten kiralıktı. Onun dışında 9 gol Trezeguet, 4 gol Abdülkadir Ömür. Bakalım genel olarak gol istatistikleri böyle. Bakalım fikstüre, Trabzonspor fikstürde neler yapmış. Şöyle fikstüre girdiğim zaman aslında çok da kötü değil. Özellikle ligin son 2, 4, 6, 8, 9 maçını üst üste kazanan bir Trabzonspor görüyorum. Türkiye Kupası'nda çeyrek final yapmış bir Trabzonspor. Fenerbahçe'yi kendi evinde yenmiş. Deplasmanda tabii ki Galatasaray'ın mağlubiyeti normal. Çok güçlü bir kadroları var. Deplasmanda Beşiktaş'ı 3-0 yenmiş taktik olarak. Çeyrek finale kadar gelmişti. Ay, burada Alanya'ya bir 4 tane gol yemişler. Tabii ki yani biz kendi yapay zekayı bıraktığımız için bunların olması normal. Yani siz kendiniz ayarlarsanız, eğer bu taktiği kullanmak isterseniz kendi ayarlamalarınızla aslında bu puan kayıplarının da önüne geçebilirsiniz. Genel olarak oyunun yapay zekasına bıraktığımda lige ne kadar kötü başlamış olsak da ilk 4 maçı itibariyle sonradan taktiğin yavaş yavaş takımın taktiğe uyum sağladığını görüyorum ve arka arkaya kazandığımız maçlar bu şekilde. İstatistiklere bakacağım. Ligi ikinci sırada bitirmiş bu arada Trabzonspor. Galatasaray'ın arkasında. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı da egale edip ligi ikinci sırada bitirmişiz. Bence gayet iddia edildiği gibi, yani her maçta 4 tane gol atmasa da gayet meta bir taktik diyebiliriz. 53 averaj var. 85 puan 53 averaj var. Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe ile birlikte en çok averaja sahip ikinci takım olmuşuz. Bu da demek oluyor ki galiba yüksek gol atmışız genel olarak baktığım zaman. Hemen takım istatistiklerine giriyorum. 38 maçta 88 golümüz var. Beşiktaş'ta 90 gol atmış ama Beşiktaş'ın yediği gol fazla olduğu için sanırım averajı o yüzden bizden daha düşük. Galatasaray 115 gol atmış zaten. Galatasaray yani oyunda gerçekten çok Türkiye Ligi'ne göre inanılmaz yüksek seviyede bir kadrosu var. Normal o yüzden. Samsun 81 golle hemen arkamızda. Fenerbahçe 79 gol, 88 gol atmış taktiğimiz 38 maçta. Maç başına olan puanlar 2004. Kalemize en az şut çekilen Takımız, ikinci takımız. Taktiğimiz atıyor. Aynı zamanda da az şut çekiyorlar. En fazla şut çeken ikinci takım olmuşuz. Galatasaray'dan sonra, şampiyon Galatasaray'dan sonra. Pas isabeti kısmında %88'lik bir pas isabetimiz var. Toplu oynamada %57 toplu oynamışız. Gegenpress oynamamıza rağmen aslında baktığınız zaman %57 gene yüksek rakam bizim taktiğimiz bakımından. Burada başarılı çalımda 6. sıradayız. En fazla başarılı topa müdahalede yokuz. Kalesinde en fazla kalesinde gol yemediği maç sayısında Fenerbahçe'nin ardından ikinci sıradayız. Burada aslında bir şeye dikkat çekmek istiyorum. 88 gol atıyorsunuz ve az gol yiyorsunuz. Şuraya tıkladığım zaman 88 gol atıp 35 gol yemiş bir takımdan bahsediyorum, Trabzonspor'dan. Yani siz bu taktikte oynarsanız oyun içinde kendi talimatlarınızla, oyun içinde yapacağınız o ufak dokunuşlarla aslında bunu daha yüksek, daha iyi yerlere çıkarabilirsiniz bu taktiği. Tekrardan söylediğim gibi hani biz yapay zekayı bıraktık taktiği görmek açısından. Bu şekilde 88 gol atıp toplam 35 gol yemişiz. Oyuncu istatistiklerine bakacak olursam da sanıyorum evet Mauro Icardi gol kralı olmuş, bizden Bakasetas var. Genel olarak bu şekilde oyuncu istatistikleri Bakasetas gol yükümüzü çeken isim olmuş. Taktik bu şekildeydi. İncelemesi bu şekildeydi. Ben gayet sizinle beraber inceledik. Yani gayet başarılı buldum. Kullanılabilir. Ama dediğim gibi birkaç oynama yapmanız lazım. Ben mesela bu taktiği kullanıyor olsaydım neler yapardım? Pozitif futbol değil de dengeliye çekerdim. Çünkü hem gegenpress oynuyoruz hem pozitif futbol oynuyoruz. İkisini birlikte oynadığımız zaman bu savunma da, yani savunma çizgimiz de önde olduğu için arkaya çok fazla top kaçıp gol yeme şansımız artabilir. Belki de bu yüzden çok fazla gol yemiş olabiliriz. 38 gol. Hani averajımızı ve kaybettiğimiz puan kayıplarını belki de böyle telafi edebilirdik. Hani siz buna dikkat edersiniz. Keza ben hani burada açıkçası birkaç rollerde oynama yapabilirdim. İki tane kanat oyuncusu hücum yerine bir tanesini desteğe çekip bu şekilde hani daha böyle full ofans yerine birazcık daha böyle çizgiye gelmesini isteyebilirdim. Zaman zaman. Forvetimi yaratıcı forvet yapabilirdim. Vesaire vesaire gibi değişiklikler yaparak taktikten maksimum verimi alabilirsiniz. Ama dediğim gibi hiç değişiklik yapmasanız da taktiğimiz gayet başarılı. Gördüğünüz gibi Galatasaray'ın arkasından 85 puanla 38 maçta 85 puanla 88 golle Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın üstünde ligi ikinci sırada bitirdik. Bu kadar da taktik incelemesi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz içerikler varsa yorumlar kısmında mutlaka belirtin arkadaşlar. Yepyeni içerikler çekeceğim ilerleyen günlerde. Şu anda deneme aşamasındayım. Hani çekiyorum, ediyorum, bakıyorum. Kafama yatarsa sizlerle paylaşıyorum.
En sonki videoda ucuz Wonderkid'ler videosunda gösterdiğiniz desteğe çok teşekkür ederim. Tabii ki şimdi diyebilirsiniz ister istemez, abi onda ucuz Wonderkid'ler yaptın ama hani bir sürü ucuz Wonderkid var. Onun serileri gelecek. İkinci, üçüncü, dördüncü bölümü olarak. Keza işte 5 milyona, 4 milyona, 10 milyona alınabilecek uygun oyuncular, iyi oyuncular tarzında da içerikler yapacağım. Sizin de istediğiniz içerikler varsa tekrardan söyleyeyim, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olmanız, destek olmanız benim için çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.